Her an taze, temiz ve şık kokmak istiyorum diyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu parfümler tam size göre. Sizi duştan yeni çıkmış gibi hissettirecek, tazelik ve temizlik duygusunu gün boyu yaşatacak dört muhteşem parfüm. bir numara Byredo Blanche. Temizliğin ve saflığın duygusu. Adeta yeni yıkanmış bembeyaz çamaşırların tertemiz kokusunu andıran bir parfüm. Minimalist ve sade bir yaşam tarzı olan kadınlar için ideal bir kokudur. Günlük kullanımda sizi rahat hissettirirken aynı zamanda etrafınıza da hoş bir izlenim bırakır. iki numara Maison yedi yirmi dört. Modern ve şık bir dokunuş. Parlak ve ışıltılı aldehitlerin temizliği ve ferahlığı hem günlük hem de özel günler için vazgeçilmez kılıyor. Özellikle iş toplantılarında, hafta sonu brunch etkinliklerinde ve toplu organizasyonlarda kullanabilirsiniz. üç numara Lemon Oxygen. Size enerji dolu bir tazelik sunuyor. Beyaz biber ve bergamotun birleşimi enerji dolu bir tazelik hissi verirken gardenya ve süt notası ile yumuşak bir denge sağlıyor. Sabah sporu yaparken veya yoğun bir güne başlarken oksijen ile kendinizi yenilenmiş hissedin. dört numara Parfums de Marly Valaya. Aydınlık bir aura ve aynı zamanda elle tutulamayan bir yumuşaklık hissi. Tıpkı taze bir pamuğun kokusu gibi. Parfümeride en büyük zorluklardan biri taze ve narin ama aynı zamanda çok güçlü ve etkileyici bir koku yaratmaktır. Valaya, cilde temas eden taze pamuğun hissini anımsatıyor. Aynı anda hem şehvetli hem de zarif bir parfüm. Özel günlerde fark yaratmak isteyen, temiz, zarif ve etkileyici kokuları seven kadınlar için Valaya ile dikkatleri üzerinize çekin. Aşağıdaki linki tıklayarak siz de tazelik hissini yaşamaya başlayın.